Bayram tatili bitti ama bazıları için tatil hala bitmedi. Resmi rakamlara göre tam altı milyon insan Ege ve Akdeniz sahillerine kendi bulundukları illerden göç etmiş. Oralarda tatillerini yapıyorlar. Valla e, rakam oldukça yüksek. altı milyon az bir rakam değil. Kaldı ki bir otel fiyatlarına bakıyorsunuz Ege ve Akdeniz sahillerinde iki bin liradan üç bin liradan kişi başı otel fiyatı yok. En kıytırık bir pansiyon bile kişi başı bin T L. Hele otelleri biraz lüks olarak düşünürseniz beş bin lira altı bin lira kişi başı ücret ödemeniz gerekiyor. Vallahi bravo, yani biz şuradan şuraya zor gidiyoruz ama insan altı milyon insan şu anda Ege ve Akdeniz sahillerinde oh mis gibi tatilini yapıyor. iki yüz liraya lahmacununu yiyor. Orada kıyıda köşede ne kadar böyle restoran varsa orada gününü gün ediyor. Ondan sonra kalkıyor fakirlik edebiyatı yapıyor bunlar. Bu edebiyat yapan da bunlar. Gerçekten fakir ve yoksul insanlar değil. Buradan selam olsun onlara.